Merhaba sevgili kovalar. Yepyeni bir hafta. Evet, güzel bir hafta. Ama ilginç, böyle biraz gezegenlerin karışık olduğu bir hafta. Evet, on sekiz Kasım yirmi dört Kasım. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Biraz öğretmenlerimizden bahsetmek istiyoruz. Öğretmenlerin genelde gezegenlerin en yüksek kısımları Satürnyen tarafları güçlüdür. Evet, sıfır yaşla hatta yedi yaşla yirmi dokuz yaşına kadar eğer üniversite ve ihtisas yaptığımız üniversitenin üst dallarında okumak veya da yükselmek istiyorsak yirmi dokuz yaşına kadar öğretmenlere ihtiyacımız var. Ondan sonrasında da var. Öğretmenler hayatımızın her döneminde olması gereken insanlar. Kurslara gideriz, orada bir öğretmenle karşılaşırız. kırk yaşından sonra üniversite bitirmek isteriz, orada bir yine öğretmenlerimiz. Öğretmenler dünyamızın her yerinde ağ tabakası kurmuş, gerçek bilginin ışığı, bize gerçek bilgiyi, bilgiyi aktaran özel insanlar. Evet sevgili öğretmenlerimiz, tekrar Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız ve bizleri yalnız bırakmayın diyoruz ve sevgili yükselen, evet kovalar, kovalar artık değiştiniz. Plüton çarşambadan itibaren sizin burcunuzda. Evet, yazın bir ara Plüton çıktı, gitti, oğlağa dolaştı, geldi. Şimdi çarşambadan itibaren yirmi Kasım'dan itibaren sizin burcunuza geçti. Evet, on sekiz sene kalacak. Kolay değil, dile kolay değil. İki nesil geçecek belki de. Çünkü on sekizi ergenlik çağına şöyle bir meşleştirirsek, senkronize edersek, evet iki nesil. sıfır bir yaşla on altı yaşa kadar, on altı on altı, otuz iki, yirmi yaşa kadar, aşağı yukarı on sekiz on sekiz iki nesillik bir ergenlik devri geçecek. Evet sevgili kovalar, yaşama bakış açınız değişiyor. Daha Plüton, Plütonyan oluyorsunuz. Yani akrebin yöneticisi. Sizin artık gözünüzden hiçbir şey kaçmıyor. Her şeyi çok iyi hissediyorsunuz. Enerjiniz muhteşem sevgili kovalar. Algınız çok iyi. Hem dipte hem yukarıdasınız. Bu kadar dipte ve yukarıda olan bir enerjiyi tutabilmek çok zor. Evet, bunlar sizin için çok önemli. Ve bu arada geçtiğimiz hafta Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. Evet, Boğa sizi birazcık yordu. Biraz aileye bakış açınız değişti. Kısıtlanmaları kaldırmak istiyorsunuz ama sorumluluğunuz çok artacak sevgili kovalar. Karşıt evinizde Aslan var. Aslan'da Mars var. Evet, Mars'la Aslan çarpışıyor. Yani ne dersek diyelim sizin Mars kapsamındasınız sevgili kovalar. Ama bu arada sosyal hayatınız, enerjiniz, gezmeleriniz, dolaşmalarınız. Evet, bu arada sevgili e, kovalar, sosyal hayatınız, çocuklarla ilgili konular, iletişimli güçlü, spora vakit ayırabilirsiniz, yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Özellikle özellikle size e, müthiş bir enerji verecek insanlarla birlikte olacaksınız. Evet, kovaların çok ilginç bir haftası gerçekten.
Özellikle ilişki konusunda sert açılımlar var. Hani siz bildiğinizi okuyacaksınız, karşı taraf bildiğini söyleyecek. O konuda biraz ipler geriliyor. Savaşçı iki ruh ama bu arada kovalarda Plüton, çarşambadan sonra Plüton girdiği için daha stratejik atışlar yapabilirler. Evet, çok ilginç bir hafta sevgili kovalar. Çok merak ediyoruz neler yapacaksınız. Haftaya paylaşırız. Evet, kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Sizi seviyoruz.